Herkese tekrardan merhaba. Mikro denetleyiciler dersimin 9. final ödev videosuyla karşınızdayım. Bu videomda RF alıcı ve RF kumanda kullanacağız. RF kumandaya atadığımız belli başlı komutları Arduino'nun seri port ekranından ve LCD ekrandan göreceğiz. Öncelikle taslak kısmından LCD kütüphanemize ekliyoruz. Şurayı kopyalayıp yapıştırıyoruz. LCD ekranımızın nesnesini oluşturmak için. Daha sonra Arduino'ya bağlı olacak LCD ekranın pinlerini belirtiyoruz. Void Setup kısmı bizim kodlarımızın ilk çalıştığı yerdir. Bu yüzden seri portu da kullanacağımız için serial.begin diyerek seri haberleşmeyi başlatıyoruz. Seri haberleşme bilgisayar ve Arduino'nun haberleşmesi demektir. Daha sonra lcd.begin komutunu kullanarak LCD ekranımız kaç karakter ve kaç satırdan oluşuyorsa bunu yazıyoruz. Daha sonra başlangıç kısmında kod yazdığımız için buraya bir Arduino'nun başladığına dair bir bilgi mesajı yazalım. Print ln komutuyla buraya sistem büyük yazalım. Sistem başladı diye bir komut yazalım. Daha sonra lcd.print komutuyla bunu kopyalayıp yapıştıralım şöyle. Daha sonra RF alıcımızın pinlerine, Arduino'ya bağlı olan pinlerini belirteceğiz. Şunu yazamadım. Input, Arduino'ya bilgi girişi olacağı için input'u kullanıyorum. Şurası 11, pardon şurası 11, burası 10, burası da 9. Şurayı da düzeltelim, düzgün dursun. Şeklinde olacaktır. Bir de buraya ses çaldırmaya çalışacağım ama benim kullandığım RF alıcı verici buna pek izin vermiyor ama yine de göstermek amacıyla buraya kodu ekliyorum. Buraya buzzer, yorum satırıyla ses ya da LED ışık da diyebiliriz. Daha sonra void loop döngü kısmında burası döngü kısmıdır. Arduino'nun enerjisi kesilene kadar kodlarımız çalışmaya devam eder. Digital read Kaça bağlamıştık? Evet, şuradaki numaraları yazacağız. 12 eşit eşittir true ise buradaki digital read 12 eşit eşittir true'nun anlamı 12. Pini oku, dijital sinyalini oku. Eğer 1'e eşitse aşağıdaki koşulları yerine getir anlamı taşımaktadır. Öncelikle seri ekrana yazdırmakla başlayalım. Serial nokta print ln şöyle A fonksiyonu için A yazalım. Kumandamızda A, B, C, D şeklinde harfler bulunmaktadır. LCD ekran için ise set cursor kullanıyoruz ilk önce. Daha sonra 0,1 ve LCD nokta print. Şuraya da kopyalayıp yapıştırıyorum. Burada LCD set cursor kullanmamın nedeni yukarıda biz LCD.print sistem başladı diye bir bilgi mesajını yazdırdık LCD ekrana ve biz bunun durmasını istiyoruz. Bu yüzden karşımıza iki seçenek çıkıyor. Birincisi LCD.clear dediğimiz zaman LCD ekranın geçmişte olan hafızaya almış olduğu tüm bilgiler silinir. Fakat biz başlangıçta başladığını görmek için Arduino'muzun böyle bir kod cümle yazdık. LCD set cursor ise buradaki 0 başladığı karakter sayısını belirtir. Yani S'yi belirtir mesela. 1 ise satırı belirtir. Burada 1 yazdık çünkü LCD ekranlar hem karakter hem de satır sayısı sıfırdan başlar. Bu yüzden 1, 1, 1 yazarak aslında 2'yi kastetmiş oluyoruz. Daha sonra buraya buzzer'ı ekleyebilirim. Şöyle. Buraya buzzer'ı da oluşturacağız. Şurayı kopyalayalım. Yanlışımız var mı diye kontrol ediyorum. 11 B olsun. Şöyle. 10 C olsun.
9, bu da D olacak. Buradaki buzzer'ları da şöyle kopyalayıp yapıştıralım. Hatta harf sayısına göre olsun. 1, burada 2 olsun. Burada 3 olsun. Ben de buzzer istediğim şekilde çalışmıyor ama yine de göstermek amacıyla yazıyorum. Daha sonra biz buraya bilgi mesajları ekledik. Fakat A'ya bastığımız zaman Arduino çok hızlı çalıştığı için bir anda A diye doldurup seri port ekranını görünmez hale getirebilir. Bu yüzden bir bekleme komutu ekliyoruz. Milisaniye cinsindendir delay komutu. Yarım saniye beklesin. Şöyle. Daha sonra buzzer'ı oluşturmaya geldi. Void buzzer digital write dijital sinyal gönder diyoruz. 2 olsun. Ben de I2C modülü olmadığı için, LCD ekran kullandığımız için I2C modülü yok. Bu yüzden çok fazla yer kaplıyor ve ikinci pini kullanmak zorunda kaldığım için muhtemelen buzzer da o yüzden çalışmıyor diye düşünüyorum. Burayı kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz. Burayı low yapıyoruz. Çalma süresini belirtiyor. Yani biz buzzer'ı çal diyoruz. 250 milisaniye çal, sus ve 250 milisaniye bekle şeklinde bir kod yazmış oluyoruz. Şöyle tekrardan bir bakıyorum. Kodumuzda yanlışlık var mı diye. Kaydet diyorum. Çalışmamız yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Seri port ekranını açıyorum. Sistem başladı diyor ve şu anda elimdeki RF kumandayla tuşlara basacağım ve hangi tuşa bastığım zaman hangi karakter çıkıyor. Bunlardan yola çıkarak düzgün bir şekilde yapacağım. Bunlar kafaya göre yazılmış bir şekilde. Öncelikle A'ya basıyorum. Şöyle.
A'ya bastığım zaman B çıkıyor. Yani A'ya bastım, B'yi bastırdı. 11'in A olabilir diyorum. Daha sonra seri port ekranına tekrardan dönüyorum. Şöyle. B'ye basıyorum. D'yi bastırdı. B'ye bastım. D'yi bastırdı. Yani 9 B'ye bastım. D'yi bastırdı. 9 B olabilir. Tekrardan seri port açıyorum. C'ye basıyorum bu sefer. C'ye bastım. A'yı bastırdı. C'ye bastım. A'yı bastırdı. O yüzden burası C olabilir. Şimdi D kaldı. D'ye bastım. C'yi bastırdı. Burası da D olabilir. Bunları bir düzenliyorum. Burası C, A, burası da B. Tekrardan yüklüyorum kodu. Yükleme tamamlandı diyor. Burayı bir seri port ekranımızı bir yeniden başlatmak amacıyla kapatıp tekrar açalım. Şimdi A'ya bastım. A'yı gösterdi. B'ye bastım. B'yi gösterdi. C'ye bastım. C'yi gösterdi. D'ye bastım. D'yi gösterdi. Şimdi videoyu burada durduruyorum. Devre üzerinde anlatımlara geçmek için.
Herkese tekrardan merhaba. Şimdi devreyi anlatacağım. Burada bir adet RF kumandamız var. LCD ekranımız. Şurada da RF alıcı modülümüz var. Pin bağlantısı VT, D3, D2, D1, D0, 5 volt ve GND şeklindedir. Şimdi bir de LCD ekranımızdan görelim. Kumandaya basıldığı zaman nasıl gözüküyor. Şu A'ya basıyorum şu an. A'ya bastım. Tabii bunu yakın tutmam lazım. A'ya basıyorum. Ve A çıktı. Şu an B'ye basıyorum. B çıktı. C'ye basıyorum. C çıktı. Şöyle. D'ye basıyorum ve D çıktı. Fakat buzzer'ı istediğim şekilde ayarlayıp sesini ayarlayamadım maalesef. Sadece B'ye atayıp o şekilde ses çıkartabiliyoruz sadece. Veya oraya LED de ekleyebiliriz. Yani bir nevi aç kapa işlemi yapmış oluyoruz. Mavi LED'in artı eksi ucuna gelecek şekilde takıyorum. Mesela bir lambayı şöyle açıp kapatabiliriz. Şöyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki de videolarında görüşmek dileğiyle.